Merhaba canlarım, ben Akın Hoca, kanalıma hoş geldiniz. dört günde T Y T ve M S Ü kampımız başlıyor. Bu kamp sayesinde ya fullleyeceğiz ya da full'e yakın yapacağız. ÖSYM'nin son yıllarda sık sık sorduğu sorular analiz edildi ve bu kampta anlatıldı. Kampın birinci gününde doğal sistemler, ikinci gününde iklim bilgisi, üçüncü gününde nüfus, dördüncü gününde ise doğal afetler ve bölge kavramı anlatılacak. Harita sorununuz mu var? Bu kampla beraber harita sorunu ortadan kalkacak. Öğrenmeniz gereken bütün haritalar kamp içinde size anlatılacak. Aynı zamanda örnek soru mu görmek istiyorsun? ÖSYM tadında mükemmel sorular bu kampta çözülecek. Kampa başlayalım mı? Hazır mısınız? dört günde T Y T ve M S Ü Banko Konular kampımız başlıyor. Hayallerinize ulaşmaya hazır mısınız? Var mısınız? Varsanız başlıyoruz.